Ve herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Hocanız. Sevgili arkadaşlar, bugün pratik köşemde harika bir yöntemle karşınızdayım. Sevgili arkadaşlar, bakın burada bir tavşan var. Tavşan A'dan B'ye sıçrayacak. bir veya iki şeklinde ya da bir veya üç basamak sı- sıçrayabiliyor. Arkadaşlar diyor ki bu soruda tavşan buradan buraya kaç farklı şekilde gidebilir? Sevgili arkadaşlar, böyle sorularda siz tekrarlı permütasyon yapıyorsunuz. Tamam, te- tekrarlı permütasyon güzel bir yöntem. Ama tekrarlı permütasyonun da arkadaşlar yemediği sorular çıkıyor karşımıza. Bazı sorularda hocam tekrarlı permütasyon her zaman oluyordu ama bu soruda olmuyor. Aman Allah'ım diyorsunuz. Arkadaşlar tekrarlı permütasyon yapabilmeniz için bir kodlama oluşturmamız lazım. Eğer o kodlama her yönden olmuyorsa, o soru için her yöntemden olmuyorsa, yani bir tane kare eksik verir. Siz hep aklınızda arkadaşlar ne yapmışsınızdır? Kalıplaştırmışsınızdır. Tekrarlı permütasyon yapamazsınız. Ama benim bu yöntemimi arkadaşlar her soruda uygulayabilirsiniz. Şimdi öncelikle tekrarlı permütasyon olarak şöyle yapıyorsunuz. Bir tavşan var arkadaşlar. Bir basamak veya iki basamak sıçrayabiliyor. Başka sıçrayamıyor. Kaç farklı şekilde A'dan B'ye gidebilir? Siz şöyle yapıyorsunuz hocam. Adam tavşan şöyle bir, bir basamak, bir basamak, bir basamak, bir basamak, bir basamak, bir basamak. Bakın böyle böyle sıçraya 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 B'ye gelebilir. Evet, bu bir durumdur. Ya da hocam iki, iki, iki. Yani buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya yine altı basamağa çıkmış olabilir. Ya da bir, bir, bir arkadaşlar bir daha bir, sonra iki yapabilir. Ya da ne yapabilir arkadaşlar? Başka bir durum daha var mı bakalım. bir, iki, iki yapar. Değil mi arkadaşlar? bir, iki, iki yapar. Başka bir de diğerlerini bir, bir yapar. iki, dört, beş, altı şöyle yapabilir. Başka da bir durum yok arkadaşlar. Unuttuğum var mı? Yok galiba. Bu bir durumdur arkadaşlar. Permüta-, tekrarlı permütasyonu yapsanız bile. Bu da bir durumdur. Ama bu bir durum değil de bir, iki, üç, dört, beş. beş faktöriyeli siz yukarı yazıyordunuz. Tekrar eden dört tane bir olduğu için dört faktöriyele bölüyordunuz. beş çıkıyordu. Bu arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört faktöriyel yazıyordunuz. Tekrar eden iki tane iki. iki tane de bir olduğu için arkadaşlar buradan da dört geliyor. Topluyorsunuz beş, dört daha dokuz. Arkadaşlar dokuz değil mi? beş, yirmi dört pardon altı burası. Özür diliyorum. yirmi dört dörde bölü altı, on bir, on iki, on üç. on üç farklı yoldan gidebilir. Yani tavşan A'dan B'ye on üç farklı şekilde sıçrayabilir. Arkadaşlar benim yöntemim ne? Onu söyleyeceğim. Hemen sabırsızlandırdım sizi. Benim yöntemim de şu. Tekrarlı permütasyon kullanmadan arkadaşlar şöyle yapıyorum. Tavşan bir veya iki basamak sıçrayacak ya. Mesela buraya şu noktaya arkadaşlar şu basamağa tavşan kaç farklı şekilde sıçrayabilir? bir. Buraya bir yazıyorum. İçine bir yazıyorum. Yani şu basamağa tavşan bir farklı şekilde sıçrayacağı için bir yazıyorum. Peki buraya geldiğinde arkadaşlar şu ikinci basamağa. Bakın buradan sıçrayabilir. Yani buradan sıçrayabilir ya da buradan sıçrayabilir. O yüzden iki farklı durum vardır arkadaşlar. iki yazıyorum ikinci basamağa. Geliyorum buraya arkadaşlar. Buraya geldiğimde arkadaşlar bu basamağa tavşan buradan sıçrayabilir ya da iki sıçrama yapıp buradan gelebilir. Yani bir ile ikiyi toplayıp içine yazıyorum. Bakın arkadaşlar. Buraya geliyorum. üç ile ikiyi topluyorum artık. beş. beş ile üçü topluyorum. sekiz. sekiz ile beşi topluyorum. Alın size on üç farklı şekilde pratik bir yöntem. Arkadaşlar çok güzel, bakın tekrar söylüyorum. Şuraya bir farklı şekilde sıçrayabilir. Buraya bir yazıyorum. Buraya geldiğimde buradan direkt iki. Çünkü iki şartı da var arkadaşlar. iki sıçrayabiliyor. Buradan buraya sıçrayabilir ya da buradan buraya sıçrayabilir. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın burasına iki farklı şekilde sıçrayacağı için iki yazıyoruz. Buraya geldiğimde arkadaşlar buradan sıçrayabilir ya da arkadaşlar buradan direkt iki sıçrama yapabilir. Bakın buradan direkt iki sıçrama yapabilir ya da buradan bir sıçrama yapabilir. O yüzden arkadaşlar bir ile ikiyi topluyorum üç. Buraya geliyorum. Buradan sıçrayabilir ya da direkt buradan sıçrayabileceği için üç ile ikiyi topluyorum beş. Sonra beş ile üçü topluyorum sekiz. sekiz ile beş topluyorum on üç. Arkadaşlar biz buna toplama yolu diyoruz ve harika arkadaşlar yöntemlerden biridir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman gülün. Hoşça kalın.